Ha bu kişilik testi mi? Bu şey benim bilmediğim, sormuştunuz geçen.
Aynen.
<coughs> 12 dakikadan daha az zaman alır. Dürüst yanıt verin, nötr bir yanıt bırakmamaya çalışın.
Reddet abi. Sen kendini iyi tanıtıyorsun.
Kendinizi başka kişilere tanıtmayı zor bulursunuz. Reddediyorum. Direkt şey yani.
Evet.
Yardırırım. Direkt çok hızlı olsun isterim hatta. Çoğunlukla düşüncelerinizde öyle kayboluyorsunuz ki etrafınızdaki görmezden geliyor, unutuyorsunuz. Kabul et.
Evet.
E-postalarınıza mümkün olduğu kadar çabuk yanıt vermeye çalışıyor ve dağınık bir gelen kutusuna tahammül edemiyorsunuz.
Ben buna var ya deli gibi kabulüm kendi açımdan.
Aynı şekilde.
Sende de biraz var o, haberin olsun.
Ben şeyim, e-posta geldi mi direkt okuyorum da yanıt verme işi bende yok. Ama o çok fazla gereksiz e-posta geldiği için.
Ya tabii o zaman şey kanka biraz daha yeşile kayabilir.
Adam mesela 50 aboneli kanalını atmış. Ben geçen gün şey dedim ya, içerik üreten herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Halbuki orada 10 aboneli birisinden bahsetmiyordum ben. İçeriğini üretmeye başlamış, kanala hafiften büyümüş insanlar yardıma ihtiyacı varsa onlara yardım ederim kafasında söylemiştim. Şey yani bir potansiyel barındırmalı. Adam 50 aboneli mesela şey Clash of Clans videosu çekiyor. Abi ne yapmam lazım diye yazmış mesela. Ben <laughs> tabii ki dönüş yapmayacağım abi. Orta ya. Biraz baskı olan durumlarda bile kolay şekilde rahat ve odaklı kalabiliyorsunuz kesinlikle. Genellikle konuşmaları başlatan taraf siz değilsiniz. Nadiren sırf meraktan bir şey yapıyorsunuz.
Evet. Fırat.
Yapıyor muyum lan ben?
Evet kanka, meraktan yapıyorsun genelde. Ya YouTube da meraktan mantıken.
Şurayı vereceğim.
Aynen.
İleri. Kendinizi diğer insanlardan üstün hissediyorsunuz. Nötr ya, bir dakika. Abi
Yeşil. Azıcık yeşil kanka.
şimdi kime göre? Kime göre baba, kime göre, anladın mı? Kime göre chat? Anladın mı? Şey var yani, bu ülkenin yüzde bilmem nesi geri zekalı. <laughs> Şimdi ona göre ise anladınız beni. Ona göre ise burası. Anladın mı? Ama şunu vereceğim. Bu iyidir ya. Sizin için düzenli olmak uyum sağlamaktan daha önemli. Reddet. Genellikle yüksek motivasyona sahip ve enerjiksiniz. Reddediyorum. Bir tartışmayı kazanmak kimsenin üzülmemesini sağlamaktan daha önemsiz.
Sen yeşilsin burada biraz ya.
Ama şey, hayır sen yanlış anladın. Tartışmayı kazanmak daha önemsiz diyor. Yani kimse üzülmeyecek.
Ha öyle mi?
Evet, ben şuradayım ya.
E, tamam o zaman sen morsun. Ben soruyu yanlış okudum.
Şuradayım ya. Hatta şuradayım oğlum yani. Şey ya, bu haksız olduğum değil de şey gibi düşün. Daha demin söylediğim gibi düşünün.
Haklı bir tartışmada karşı tarafın üzülmesini umursamazsın.
Evet, gerçekleri yüzüne vururum. Çoğunlukla kendinizi diğer insanlara karşı haklı göstermek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Hayır, böyle bir şey hissetmiyorum. Ev ve iş ortamlarınız oldukça düzenli. Hayır. Şurası tamam.
Kanka o en sağ mor kanka. Şimdi boşu boşuna kameranı döndürtmeyeyim.
Ya ay, tamam döndürelim abi.
Boşu boşuna kameranı Nasıl?
Döndürelim abi ha.
Düzenli mi?
Evet oğlum, daha ne istiyorsun? Odada ne var zaten? Minicik oda amına koyayım arkadaşı.
Kanka 25 Pizza Station kutusu nerede?
Temizledim yayından önce. <laughs> <laughs> Burada böyle çöp vardı, hepsini temizledim.
Ha, usta.
Tamam, doğru diyorsun ya. Ama senin. <laughs> İlgi merkezi olmaktan çekinmiyorsunuz. Çekinmiyorum yani, olabilir. Yaratıcı olmaktan çok pratik olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ortadayım. İnsanlar sizi nadiren üzebilir. Kabul ediyorum. Kim ama genel olarak insanlardan bahsediyorsa zaten kabul et ya direkt. Seyahat planlarınız genellikle iyi düşünülmüştür. Hayır abi. Seyahate çıkarım ve şey yani yolculukta belli olur.
Hayır.
Sadece bilet alırım gibi. Sizin için diğer insanların duygularıyla bağ kurmak çoğunlukla zordur. Hayır abi. Ruh haliniz çok hızlı değişiyor. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Bir tartışma esnasında gerçek insanların hassasiyetlerinden daha önemli olmalıdır. Kesinlikle. Eylemlerinizin diğer insanları nasıl etkilediği konusunda nadiren endişe duyuyorsunuz. Yine yani duruma göre değişir. Nötrüm. Çalışma tarzınız yöntemsel ve organize bir yaklaşımdan çok rastgele enerji patlamalarına daha yakın. Kabul et. Kesinlikle böyle. Çoğunlukla başkalarına imreniyorsunuz. Evet abi, her insan hayatında birilerine imrenerek geçirmiyor mu sonuçta?
Abi her insan bir üstüne imrenir ya.
Okuduğum bir kitap, izlediğim bir video vesaire kesinlikle.
Yoksa gelişemezsin.
Ben de tam olarak şey değil ama bu. Hani full kabul etmek şey gibi düşün.
Özenmek değil yani.
Film, böyle film karakterine şey olursun ya, böyle bağlanırsın koyayım. Şey gibi gezersin böyle, onun gibi gezersin falan. Onun gibi değil yani. Şurası iyi ama. İlginç bir kitap veya video oyunu çoğunlukla sosyal bir etkinlikten daha iyi.
Bu senin için öyle bu arada. Sen sosyal etkinlik pek sevmiyorsun ki.
Reddediyorum abi. Değil, yo. Seviyorum.
Genelde dışarı çıkmayı sevmiyorsun ama.
Genel olarak ben şey yani toplumun ettiği sohbeti sevmiyorum. Yani
Hı.
Ama sosyal etkinlik daha iyidir yani.
herkes aynı konuları konuştuğu için sarmıyor mesela. Tabii daha iyi. O yüzden zaten reddettim.
Anladım anladım.
Her projenin en önemli kısmı bir plan geliştirmek ve buna bağlı kalabilmektir.
Değil bence.
Şimdi toplu bir proje ise böyle. Tekil proje ise yani benim yaptığım videolar gibi ise hayır.
Tek kişi ise farklı aynen.
Benim yaptığım proje benim reddediyorum. Reddediyorum. Fantazilere ve fikirlere nadiren kapılıyorsunuz. Reddediyorum. Genellikle böyleyim. Doğada yürürken kendinizi çoğunlukla düşüncelerinizde kaybolmuş şekilde buluyorsunuz. Eğer birisi e-postanıza hızlı bir şekilde yanıt vermezse söylediğiniz bir şeyin yanlış olup olmadığı... Aa, yo. Bir ebeveyn olarak çocuğunuzun zekiden çok nazik olarak büyümesini tercih ediyorsunuz. Şuna vereceğim abi. Yani zeki olması birinci önceliğim bu arada. Tamam şuraya verelim. Başkalarının eylemlerinizi etkilemesine izin vermiyorsunuz. Burası iyi ya. Hayalleriniz gerçek dünyaya ve içindeki olaylara odaklanma eğiliminde. Ha, öyle oğlum. Neye hayal edebilirsin ki başka? Gerçek dünya dışı. Bazı sorular saçma gibi.
Oğlum ne kadar uzun bir testmiş bu arada.
Evet, oha daha %50'si bitti.
Daha yarısında.
Ama biz biraz üzerine konuşuyoruz ya. Tak tak diye tıklasam aslında direkt biter. Yeni iş yerinizde sosyal etkinliklere katılmaya başlamanız uzun sürmüyor. Evet.
Evet, şurası. Dikkatli planlamacıdan çok doğuştan doğaçlama yapan birisiniz. Evet. Duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha çok sizi kontrol ediyor. Kıyafet giyme ve rol oynama etkinlikleri içeren sosyal etkinliklere gitmekten zevk alıyorsunuz. Nötrüm koyayım yani. Ekibe bağlı. Gerçi öyle düşünmeyeceğiz. Nötrüm. Zevk alıyorum ya, evet. Kıyafet giyme değil de rol yapma iyi gider. Evet, nötr versem daha doğru olur. Aa evet. Bak kimse söylemedi. Şunu biraz şöyle alayım. Çoğunlukla gerçek dışı ve mantıksız ancak ilginç olan fikirleri keşfetmek için vakit harcıyorsunuz. Yo, yani gerçek dışı ve mantıksız fikirlerden uzağım baya. Detaylı plan oluşturmak için vakit harcamak yerine doğaçlama yapmayı tercih ediyorsun.
Bu soru daha demin gelmedi mi ya?
Gibi benzeri geldi. Nispeten ketum ve sessiz birisiniz.
Yani ketum sır saklayabilen demek.
Ketum değilsin ki ya. Ama sessiz birisin. Ha, o anlamda mı?
E, tabii canım, ketum şeydir yani.
E, tamam o zaman.
Ben ama iki
Sessiz
Derin devlet demek yani.
farklı şey var.
birisin bu arada.
Sessiz birisiyim. O zaman biraz daha arttırayım ya.
Aynen.
Hatta şöyle yapalım. Evet. Bir işletme sahibi olsaydınız sadık ama düşük performanslı çalışanları işten çıkarmanız çok zor olurdu. Yo. İşini yapmıyorsa s**sin gitsin. Çoğunlukla insanın varoluşunun nedenlerini düşünüyorsunuz. Kesinlikle. Aslında düşünmüyorum çoğunlukla ya. Reddediyorum. Arada bir düşünüyorum, sonra çözüm getiremeyince ediyorum, gidiyor yani aklımda. Önemli kararlar verirken mantık genellikle kalpten daha, daha önemli. Seçeneklerinizi açık tutmak bir yapılacaklar listesine sahip olmaktan daha önemli. Evet. Kesinlikle kabul ediyorum bunu. Fırsatlar böyle gelir. Eğer arkadaşınız bir şey hakkında üzgünse sorunu çözmek için yöntemler önermek yerine duygusal destek sunmanız daha muhtemel. Ben çözüm odaklı birisiyim ya. Reddediyorum. Direkt yani çözüm aramaya bakarım. Ama çözüm yoksa o zaman kötü oluyor. Kendinizi nadiren güvensiz hissediyorsunuz. Abi güven hangi konuda mesela? Güven çok kapsamlı yani.
İnsanlara karşı mı?
<coughs> Evet, bitmiyor gerçekten. Nötr verdim ya. Kişisel bir zaman çizelgesi oluşturmakta ve buna bağlı kalma konusunda herhangi bir zorluk yaşamıyorsunuz. Yine nötr veriyorum. Konu ekip çalışması olduğunda haklı olmak işbirlikçi olmaktan daha önemli. Kesinlikle. Ya,
Ha, kanka ama ekip çalışmasını bozarsın.
ama haklıyım.
Kendisine göre cevaplıyor ya zaten.
Gerçi kendine göre doğru, kabul.
Ama
Doğru.
Aynen.
haklıyım ama koyayım. Ya gibi bir iş yapıyoruzdur belki.
Alakası yok abi.
Ya gibi bir iş yapıyoruzdur belki. Mesela.
Ama o işin sonucunda güzel bir şey çıkabilir. Onu unutma yani.
Tamam da çıkmayacağını düşünüyorum. Çıkmayacak da görüyorum. Karşı çıkıyorum ekibe işbirliği yapmaktansa. Gerçeklerle desteklensin veya desteklenmesin. Herkesin görüşlerine saygı duyulması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Hayır, yani.
Kesinlikle reddediyorum.
Hayır.
Bir grup insanla birlikte vakit geçirdikten sonra kendinizi daha enerjik hissediyorsunuz. Evet. Eşyalarınızı sık sık yanlış yerlere koyuyorsunuz. Evet. Her yere koyuyorum. Kendinizi duygusal açıdan çok kararlı görüyorsunuz. Zihniniz daima keşfedilmemiş fikirler ve planlarla meşgul. Nötr. Kendinize bir hayalperest demezsiniz.
Reddediyorum ya. Değil mi? Düşüneyim. Direkt hızlı cevap vermeye çalışıyorum da. Genellikle birçok kişi önünde konuşurken rahat olmakta zorluk çekiyorsunuz. Genel anlamda hayal gücünüzden çok deneyiminize güveniyorsunuz. Başkalarının ne düşündüğü hakkında çok fazla endişe ediyorsunuz. Eğer oda doluysa duvarlara daha yakın duruyor ve ortamda durmaktan kaçınıyorsunuz. Yo. Her şeyi yapmaya...
Şu an ortada zorunlu duruyoruz kanka depremden kaynaklı.
Evet. Şu daha çok yere yakın duruyorum abi ben. <laughs>
<chuckles> Daha çok yaşam üçgeni alanı.
Her şeyi yapmaya yeterli zaman kalmayana kadar oyalanma eğiliminiz var. Kesinlikle ya. <laughs> Stresli durum abi, video yapacağım koyayım şey duyuruyorum, gece uyumuyorum yetişsin diye, yani o kadar ucu ucuna. <laughs> Stresli durumlarda kendinizi çok endişeli hissediyorsunuz. Kesinlikle hayır. Güçlü olmak yerine başkaları tarafından sevilmenin daha ödüllendirici olduğuna inanıyorsunuz.
Ben bunu kabul ediyorum ya.
Kabul ediyorum ben de.
Abi güçlü olmak daha hayır abi.
Her zaman alışılmadık ve belirsiz şeylere ilgi duyduğunuz, örneğin kitaplar, sanat veya filmler. Ha, alışılmadık şeylere ilgi duyduğunuz. Kabul ediyorum. Sosyal ortamlarda çoğunlukla inisiyatif alıyorsunuz. Nötr.
Neye karşı inisiyatif alıyorsun ama yani?
E işte nötr veriyorum o yüzden.
O da garip. Bir
Nötr ya. Nötr vereceğim bunu. Aa geldik, bitti.
Hadi sonuçlar.
Neymişim abi?
<chuckles> Şaşırtmadın.
Tartışmacı, evet. Evet. Ne diyorsunuz, doğru mu? Doğru test. Güven vermeyen bağımsız düşünürlerin yolunu takip edin. Düşüncelerinizi tartışmanın tehlikelerine maruz bırakın. Aklınızdan geçenleri söyleyin ve rahatlık belirtisine karşın kaçık olarak damga yemekten daha az korkun. Size önemli görünen meselelerde ayağa kalkın ve bedeli ne olursa olsun fikirlerinizi belirtin. Burada kural yok. Bir şeyler başarmaya çalışıyorsunuz. Vay be.
Yukarıdaki grafik en önemlisi biraz daha. En yukarı çık.
Şu mu?
Orada bir grafik aynen.
Dışa dönük. Evet. Bu arada şeyim, sezgisel değilim. O duygusala biraz şey yanıt verdiğim için böyle de daha çok gerçekçiyimdir. Oğlum yok lan, bir dakika bir şey diyeceğim. Test gerçekten tam doğru söylemiş. Tam ben ikisinin tam arasındayım abi. Ama birini seçmek istesem mantığı seçerdim ya. Gerçekçiliği seçerdim. Evet bak, mantık merkezli diyor zaten.
Ben mantıkçı çıktım burada. Sana attığım ilk linki açarsan görürsün benimkini.
Araştırmacı. Evet tamam. Bir de iddialıyım. Ananı bir şey diyeceğim. Tam olarak beni yansıttı lan. Evet. Harbi benim bu yani. <laughs> Tam olarak benim bu. En altta en ünlüler var bu kişilikte. Yana gidelim. Yay.
Jack Sparrow geldi. Tyrion Lannister geldi. <laughs> Bu arada tam olarak. Joker.
Abi bende Bill Gates var.
Evet abi.
Albert Einstein var.
Öyle mi abi?
Avicii var abi. Newton var.
Vay koyayım, adam bütün bilim adamlarını toplamış. Oktay'da mesela gördüğünüz gibi yanlış çıkmış abi test.
Allah Allah. Öyle miymiş?
Öyle.
<chuckles>
<laughs>
Aç benimkine tıkla bak.
Bakalım nerede? <laughs> Saniye yazmış abi. Yaptım testi. Vitality 90, Intelligence 90 çıktı yazmış. <coughs>
Ekranı kapandı Discord'dan.
Biliyorum, ben kapattım. <laughs> Evet abi. Eyvallah. Yoruldum lan. Vallahi yoruldum soru çözmekten.